Evet, bir kulis daha vereyim o zaman. Bugün bir grup İYİ Partili ile ben de konuştum. Deniz'in söylediklerini onlar da hem tekrarlıyorlar hem doğruluyorlar. Buradan belki de tv100 izleyicileri ve kamuoyu ilk kez duyacak. Meral Hanım'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı ciddi bir ihtimal olarak İYİ Parti içinde çok güçlü bir biçimde tartışılıyor.
Cüneyt Özdemir'in 500 bin kişinin katıldığı şeyde Meral Akşener'in çıkması da buna bağlı olarak
Bende de aynı oranda bilgi var.
Şimdi bunu neden tartışıyorlar?
enteresan.
Konuştuğum İYİ Partililerin söylediği şey şu. Bu İYİ Parti'nin yorumudur ama İYİ Partili, konuştuğum İYİ Partililerin yorumudur. Evet. Diyorlar ki Sayın Kılıçdaroğlu adaylığına ilişkin güçlü mesajlar verdikten sonra, adaylık ihtimali ön plana çıktıktan sonra AK Parti'den muhalefete akan oylarda bir duruş oldu, bir kesinti oldu. Bir grup AK Partili de geriye partisine gitti. O yüzden Meral Hanım Kemal Bey'in adaylığının karşısında kendi adaylığını ilan edebilir diyorlar ve bunu ciddi bir şekilde kendi içlerinde tartıştıklarını, bu ihtimalin Meral Akşener tarafından da değerlendirilebileceğini ve Meral Hanım aday olursa, Cumhurbaşkanı adayı olursa kimsenin şaşırmaması gerektiğini söylüyorlar.
İlginç.
Bu çok sağlam bir kaynaktan ve birkaç kaynaktan da doğrulattığım bir bilgidir.
Bendeki bilgi tam tersi.
O yüzden
Ben katılmıyorum buna. Meral Akşener'e Mansur Yavaş'ı aday göstermek istiyor.
Ben de şöyle 2018'den hareket ederek 2018 tecrübesi, o zaman da Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti ittifak yaparak 2018 seçimlerine biliyorsunuz girmişlerdi ama iki aday çıkardılar. CHP ve İYİ Parti, Sayın Akşener aday oldu. İYİ Parti adayı, Cumhurbaşkanı adayı. İşte CHP'de Muharrem İnce'yi çıkardı ve orada her iki partiye de yaramadı bu adaylık. Ve Erdoğan ilk turda rahat kazandı. Ve Meral Hanım da hani CHP adayının bayağı altında kaldı. Şimdi dolayısıyla oradan hareketle şimdi Meral Hanım'ın Kemal Bey'le karşı karşıya geleceğini hani adaylık anlamında, yani Kemal Bey aday olursa Meral Hanım'ın da aday çıkacağına ben hiç ihtimal vermiyorum. Sıfır ihtimal veriyorum. Yani Ankara'da benim yaptığım hani görüşmelerde de Meral Hanım'ın adı hiç hiç geçmiyor yani hani İYİ Partiler konuşmuyorlar. İYİ Partiler daha çok Mansur Yavaş üzerinden, Mansur Yavaş'ın popülaritesi üzerinden Kemal Bey'i adaylıktan vazgeçirmeye çalışıyorlar.
Amaç Mansur Yavaş değil orada.
Yani şu anda Ankara'da yani hani
Nedir?
Amaç ortak adayda Kemal Bey'i egale etmek.
Millet İttifakı'nda ya da İYİ Parti ile CHP arasında bir Mansur Yavaş'la Kemal Bey'in hani vuruşturulması var.
Ha, evet.
Tabii onların gıyabında yani işte hani Kemal Bey vazgeçsin, Mansur Yavaş aday yapalım gibi.
Mansur olmayacaksa kim o zaman?
Ama ben daha bu işin çok su götüreceğini düşünüyorum.